Yellere karşı senin zülfün benim benim telim değil mi? Bülbül figan eder yar yar güllere karşı, o yar benim gülüm yar yar, gülüm değil mi? Bülbül figan eder yar yar güllere karşı,
Çok değerli YouTube ailem, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
o yar benim.
Osman Pazar Mahallesi'ndeyim. Gönen'e yaklaşık sekiz kilometre mesafede dört bin beş yüz metrekare Osman Pazar'da bir tarlayı e, sizlere tanıtacağım. Dereye cepheli, tamamen arazimiz dört bin beş yüz metrekare olan yerimiz dereye cepheli. Resmi yola da bir parsel. Yani yolu var ama arada bir parsel var. Yani yani o bir parsellerin eni de otuz dört metre. Yani resmi yola bir parsel mesafesi var. Yerimiz burası. Kameradan da Veli abi göstersin. Şöyle kamerayı da ben alayım. Şimdi tarlamızda buğday ekili. Şöyle tabi buğday bugün yarın e, biçilecek. Buğday bugün yarın e, biçilecek efendim. Şöyle ilerliyorum ben. Evet. Yerimizin sınırı burası. Zaten sınır çizgisi de şuradan belli. Bu bölge. Böyle alt tarafı dereye cepheli. Yerimizin sınırında ilerliyorum. Yani Veli abi orada görüyorsunuz. Yol orada. Veli abinin olduğu yerle benim aram otuz dört metre. Yani resmi yola otuz dört metre mesafesi var. Arada bir parsel var.
Aracınızla içerisine kadar gelebilirsiniz. Çok rüzgar olduğu için biraz bugün yüksek sesle konuşuyorum. Yerimizin sınırlarını geziyorum. Şu an yerimiz bu bölme. Kameranın sağı değil, kameranın sol tarafı. Görüldüğü gibi burası dere. Şuralara da böyle e, söğüt ağaçları var, söğüt var. Bakın oraları tapu alanımızın içerisinde. Dereye de yaklaşık yüz yüz elli metre cephesi var. Zaten tapu alanında görüyorsunuz. Şurada o gördüğünüz ağacın oradan dönüyor. Sınırlar zaten belli. Ben de e, bu noktadayım. Sınırımız böyle şu çizgiden geliyor. Bu bölme dört bin beş yüz e, metre kare. Köye de iki kilometre mesafede, Gönen'e de dokuz kilometre mesafede bir yer. Yani Osmanpazar Mahallesi'ne iki kilometre mesafede. Yani su sıkıntınız burada hiç yok. Yanında dere var ve karşı taraflarda da su pompajları görüyorsunuz. Suyla ilgili, suyla ilgili herhangi bir e, sıkıntınız, herhangi bir şeyiniz e, olmayacak. Ben yerimin böyle sınırlarında sizlere e, yavaş yavaş gezdireyim, ilerleyeyim. dört bin beş yüz metrekare yerimiz. Burada çok güzel meyvecilik olur, fidancılık olur. Mesela kivi bahçesi yapabilirsiniz, ceviz bahçesi yapabilirsiniz, elma bahçesi yapabilirsiniz. Herhangi bir hobi bahçesi yapabilirsiniz. Bir konteyner koyup böyle hafta sonları da gelip e, burada kafanızı dinleyebilirsiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ya bu bölgede e, dönüm fiyatları biraz yüksek. Yüksek ama buranın dönüm fiyatı normal. Onu da belirteyim. Yani metrekare fiyatı burada. Buranın normal tutuyorlar. Yoksa diğer e, bölümlerde on beş bin T L'den dönüm başlıyor. Dönümleri başlıyor. Burada fiyatı makul buranın. Aracımızla da sizi içine kadar getiririz. Yerimizin üst sınırına geldim zaten şu an.
Görüyorsunuz. Böyle yerimiz. Bu da yerimizin şurası. Şöyle. Üst sınır. Evet, üst sınırdayız. Üst sınırdayım şu an. Şu alan. Yani üçgen şeklinde. Yolda Veli abinin olduğu yerde. Hemen yola da, resmi yola da kaç adım onu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört. Resmi kadastro yoluna da kırk dört adımda bir yerdeyiz. Hani yer güzel, mevki olarak da güzel. Bir parsel var. Onun da bir sıkıntısı yok. Sınırdan sonra köylü köy kendi yerinden, birbirlerinin yerinden geçebiliyorlar. Sınırdan sınırdan da her zaman geçirilebilir. Onda da bir problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Bu şekilde. Zaten bakın bölgede de yol böyle devam ediyor. Ayçiçek ekmişler. Ayçiçekleri var. Yerimiz çok güzel. Hele yazında olsa. Düz. Herhangi bir eğim olasılığı, herhangi bir e, yerde, bölgede yok. Buranın rakım olarak da elli rakım falan herhalde. elli rakımdır. Hani yer güzel, makul yol. Zaten geldiğinizde de yoldan yola getiririz. Bakın çok güzel de ayçiçeği ekmiş adam buraya. Ayçiçekleri de oluyor. Ben beğendim. Şimdilik buradan sizlere anlatacaklarımız bu kadar. sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz nolu telefonlardan da bizlere ulaşabilirsiniz. Fiyatını da açıklamalar bölümüne yazacağım. Kanalımıza abone olmayı ve bu videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.